Psikiyatrist, psikoterapist Profesör Doktor Hasan Herken Hocam, Kürsü TV yayınına hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Hocam, toplumda özellikle gençlerde bir tüketim çılgınlığı, alışveriş çılgınlığı gözleniyor. Bunun psikolojik zemini nedir? Ekonomi bu haldeyken insanları buna ne yönlendiriyor? Bunları anlatabilir misiniz?
Şöyle efendim, yani diyorsunuz ki cüzdanlar boş, poşetler neden dolu? Veya bu kadar ekonomik kriz var, AVM'ler, oteller niye dolu? Ya da alışveriş merkezleri, ne bileyim işte insanlar ne kadar bu alışveriş yapıyorsunuz? Tabii söylediğiniz bir cümlenin toplumun bütün kesimini bağlaması, bütün kesimleri bağlaması mümkün değil. Türkiye gibi bir ülkede ya bir Danimarka ayarında zengin bir %10'luk kitle var, %5'lik. Ya da bir Orta Avrupa ülkesi kadar zenginliğinde bir %10'luk bir kitle var. Bunlar zaten bu AVM'leri şuraları buraları doldurmaya yetecek kadar var. Bunlar bizim bu konunun dışında, bunlar ne alışveriş yapsa o kadar kendilerine dokunmaz da. Ama toplumun %80'i orta direkte kalmamış. Toplumun %80'inde yani artık o hani geçinmek için, hayatta kalmak için yaşam mücadelesi verildiği bir ortamda, orta direğin çektiği ortamda bu kesimden bu denli ekonomik güçsüzlüğe rağmen, yetersizliğe rağmen niye bu kadar çok alışveriş var, yapılıyor? Niye gereksiz alışveriş yapılıyor? Bu soruyorsanız bunun cevabı var bizde. Yani belki buna daha çok katkımız olur söylediklerimiz. Yani cüzdanlar boş. Bakın dolu kesimi kastetmiyorum. Poşetler neden dolu? Haberler açıyoruz, yangın yeri. Altın fırlamış, dolar artmış, alım gücü düşmüş, kiralar uçmuş, asgari ücreti yerde sürünüyor, açlık sınırının altına düşmüş. Mantıken ne beklersiniz? Sokakların boşalmasını, harcamaların durmasını, herkes evine kapanıp tasarruf etmesini değil mi? Mantıken bunu bekleriz. Ama sokağa çıkıyorsunuz, kafeler dolu, AVM'ler kasa kuyruğu var. Kuryeler vızır vızır çalışıyor. Herkesin dilinde aynı soru. Millet açız diyor. Peki bu tüketim çılgınlığı nereden geliyor? Gördüğümüz şey aslında zenginlik değil. Gösterimcilik. Doğrudur. Gördüğümüz şey şımarıklık da değil. Gördüğümüz şeyin adı toplumsal anksiyete ve yasın inkarıdır. Olan şey nedir? Ekonomik gerçekliğe karşı psikolojik savunmadır. Bakın insan psikolojisi garip çalışıyor. Gelecek belirsizleştiğinde, büyük hayaller imkansızlaştığında, yani bir ev, bir araba almak hayal olduğunda beyin ne yapar biliyor musunuz? Küçük ödüllere saldırır. Halk arasında bir söz vardır buralarda. Borç bini aştığında baklava börek yersiniz diye. Yani ödenmeyecek kadar borcun olursa, karşılanmayacak kadar, normal insani taleplerin bile karşılamayacak kadar kötü olduğunda Beyin küçük ödüllere gerçekten saldırıyor. Biz buna ekonomide buna ruj etkisi diyorlar. Biz psikiyatriste ise avunma diyoruz. Genç bir insan düşünün, çabalıyor, çalışıyor. Ama bir ev araba alması matematiksel olarak imkansız. Şimdi olduğu gibi. Ne yapıyor? O parayı biriktirmek yerine gidip en pahalı kahveyi içiyor, en yeni telefonu alıyor. Alabildiği o. Sadece kendini iyi hissetmek için. Ama mesela çok iyi ekonomisi ortanın üzerinde olan insanlar için mesela aynı şey geçerli değil. Mesela Amerika'da ekonomistler bilirler. Amerika'da ekonomi iyi gidip gitmediğini ölçülerinden bir tanesi de erkeklerin iç çamaşırına yaptığı yatırımmış. Erkek iç çamaşırı satışlarına göre ekonomi iyi gidip gitmediğini anlıyorlar. Çünkü o içeride bir şey, erkekler de daha rasyonel alışveriş yaptıkları kabul ediliyor. İç çamaşırına yatırım yapıyorsa bayağı ekonomisi iyidir diye kabul ediliyor. Yani umudu kalmayanların yaptığı kendini ödüllendirme çabası aslında bu. Neden? Çünkü o telefon, o kahve, o ayakkabı ona hala hayattayım, hala sistemin içindeyim, hala gücüm var hissini satıyor, hissini yaşatıyor. Yani aslında biz o vitrinlerdeki eşyaları satın almıyoruz. Biz o eşyaların bize hissettirdiği anlık kontrol duygusunu, anlık iyilik duygusunu, anlık hala oyundayız duygusunu satın alıyoruz. Aslında bir dopamin bağımlılık döngüsü aslında bu. Mesela çok sık görüyorum ben. Hocam diyor, kargocu kapıyı çaldığında kalbim pırpır ediyor. O paketi açmak, o jelatini yırtmak, işte o an beynimde bir dopamin şelalesi akıyor. Böyle bir iyilik hissi, bir hoşluk hissi. O an. Ama dikkat edin, o mutluluk ne kadar sürüyor? 10 dakika, yarım saat. Sonra ne oluyor? Suçluluk. Buna ihtiyacım yoktu, neden aldım? Ve sonra ne geliyor? Borç stresi. Stres artınca beyin ne istiyor? Tekrar rahatlamak. Tekrar dopamin. Nasıl rahatlayacak? Yeniden satın alarak. İşte bu bağımlılık döngüsü. Alkol neyse, kumar neyse kriz anında gereksiz alışveriş yapmak da odur. Bir anestezi yöntemi aslında. Canımız yanıyor, ekonomik gelecekten korkuyoruz. Kredi kartlarını bir ağrı kesici gibi kullanıyoruz. Tabii onun da limiti var. 40 yıldır hasta tedavi etmeye çalışıyorum yaklaşık. Biz hastaları tedavi ederken, depresyon hastalarını tedavi ederken yası konuşurduk. Şimdi en çok neyi konuşuyoruz biliyor musunuz? Yetersizlik. Sosyal medyaya giriyorsunuz. Herkes mutlu, herkes yiyor, içiyor, herkes geziyor. Ekranın arkasındaki o kişi kendi hayatının griliğinden çok başkasının renkli hayatlarını taklit etmeye çalışıyor.
Bu ekonomik fırtınada ruhumuzu korumak istiyorsak şu gerçeği kabul etmemiz gerekiyor. İçimizdeki boşluk poşetlerle dolmaz. Kaygılarınız yeni bir kıyafetle örtülemez. O tıkladığınız sepete ekle butonu aslında yalnızlığınızı, korkunuzu ve öfkenizi sepete atma çabanızdır. Lütfen durun. Bir şeyi satın almadan önce kendinize şu soruyu sorun. Ben bu şeye şu anda ihtiyaç hissediyor muyum? Benim hangi ihtiyacımı karşılıyor? Yoksa ben var olan yetersizlik duygusunu, oyunda değilim duygusunu, hayattan koptum duygusunu uyuşturuyor mu? Eğer cevap ikincisi ise o cüzdanı yavaşça yerine bırakın. Çünkü ruhun açlığı kredi kartıyla, kredi kartı ekstreleriyle doyurulamaz. Anca büyütülür. İlginç mesela Türkiye'deki şimdi bu alışveriş çılgınlığı o kadar büyük o rakamlara gelmiş ki Türkiye'nin bütçesiyle kıyaslayacak birkaç rakam söyleyeyim size. 2025 Ticaret Bakanlığı'nın rakamlarına baktım. Toplam ticaret hacmi %67.1 artmış 2025'te. 1.6 trilyon TL olmuş. Sadece giyim, aksesuar ve ayakkabı alışverişi 301 milyar TL. 8 milyar dolar. Türkiye gibi bir ülke için çok yüksek bir rakam bu. Zaten bütçemiz geçen yıl 12 trilyondu. Mesela 1.6 trilyonu sadece e-ticarete gitmiş. Türkiye'deki alışveriş, kompulsif alışveriş bağımlılığı oranı 1.8. Bilimsel verilere bakıldığında böyle gözüküyor. Amerika'da 5.8, Türkiye'de 1.7. Aşağı yukarı 1,5 milyon insana tekabül ediyor bu. 1,5 milyon insan kompulsif alışveriş yapıyor. Bu rakamlar çok büyük rakamlar. Burada yapılacak şey kredi kartı ekstresini büyütmek, borç listenizi büyütmek değil de önce bunun bir rahatsızlık olabildiğini. Yani kendimiz, en iyi kendimizin kendi hekimiyiz yani. Tamam, ekonomi düzelsin, siyasetçiler ekonomiyi düzeltsin, iş olanakları artsın, katma değer üretsin. Bunlar siyaseti konular. Tabii ki bizim de katkılarımız olacak ama önce kendi gemimizi kurtarmakla mesulüz. Önce kendi evimizin önünü süpürmeliyiz. Burada bunun bir rahatsızlık olabileceğini kabulleneceğiz. İkinci olarak kredi kartlarından ve banka kartlarından mutlaka kurtulacağız. Tabii ki terapist yardımıyla olacak bunlar. Mutlaka birinden yardım alacaksınız. Kartlardan kurtulacak, peşin alışveriş yapmaya dikkat edilecek. Ve alışveriş yapılırken mutlaka bu durumunuzu bilen bir dostunuzla alışverişe gideceksiniz. Ve hayatınızda bu boşluk duygusunu dolduracak Dopamin, adrenalin ihtiyacını karşılayacak hobiler edineceksiniz. Hobiler bulacaksınız. Tabi bunları el yordamıyla bulmak da çok zor. Gerçekten profesyonellerden yardım istemek gerekiyor. Profesyonellere yardım için ödeyeceğiniz para saçma sapan alışverişlerde ödeyeceğiniz paradan çok çok daha azdır. Burada yapılacak şey hani atla deve değil, herkesin bildiği şeyler bunlar. Hani mesela buna özel geliştirilmiş psikoterapi teknikleri var. Şayet anksiyete, depresyon, diğer ruhsal durum bozuklukları varsa onlar için ilaç tedavisi. Üçüncü olarak belki finansal danışman. Tabii finansal danışman deyince böyle bu eş dost akrabanızla, sizi güvenen insanlarla bir borçları ödeme planı, alışveriş planı yapmak. Tekrar söylüyorum, bir alışverişe giderken mutlaka bilen birisiyle gitmek, bir arkadaşınıza, eşinize, dostunuza gitmek, her defasında onun hatırlatması. Bir de destek grupları ne kadar yapılabilir bilmiyorum yani. Bu aslında bir anlık saplantılı bozukluk gibi. Önce bir beklenti oluşuyor. Belli bir ürünü alma veya alışveriş eyleminin kendisiyle ilgili yoğun düşünceler ve dürtüler harekete geçiyor. Sonra bunun hazırlığı başlıyor. Nereye gidilecek, ne giyilecek, hangi kredi kartı kullanılacak ve alışverişe dönük planlar yapılıyor zihinde ve bu gerçekleştirilmeye çalışıyor. Gidiyor, üçüncü olarak alışveriş yapılıyor. Gerçekleştiğinde en önemli faz o geçici bir rahatlama, heyecan, hatta cinsel doyum benzeri bir duygu yaşıyor. Ondan sonra satın alma eylemi tamamlandıktan hemen sonra, bakın hemen sonra hayal kırıklığı, pişmanlık ve kendine yönelik olumsuz düşünceler. Ve bu döngü devam edip gidiyor ta ki aile huzurunuz bozulana kadar, aile yapınız bozulana kadar, eş dost akraba ilişkileriniz bozulana kadar. Çünkü bu finansal yükün kaldırılması mümkün değil. Bu kompulsif alışveriş bağımlılığı ve giderek artıyor toplumda. Yalnızlığın artmasıyla, depresyonun artmasıyla, anksiyetenin artmasıyla, geleceğe dair ümitlerin artması, bitmesi, tükenmesiyle de çok ciddi ilişkili. Ülkenin genel ekonomik gidişi, siyasete olan güvensizliği, kurumla olan güvensizlikle de ciddi bir şekilde ilişkili. Umudu, büyük şeylere umudu kesen insanlar gidip küçük haz veren şeylere saldırıyorlar. Mutlaka yardım almak şartıyla bununla baş edilebilir. Baş edilmez bir şey değil. Şimdilik sevgiyle kalın, farkında kalın diyorum.
Hocam teşekkür ediyoruz bilgilendirici yayın için. Bu noktada şunu merak ediyorum. Biraz da yani bu durumda direkt tedavi tek amaç mı, alternatifleri sundunuz da insanlar nelere dikkat etmeli? Yani nasıl çaba göstermeli?
Mesela şöyle söyleyeyim, sadece ilaçla olacak bir şey değil bu.
Evet.
İlaç artı çevresel destek sistemlerinin düzenlenmesi ve aileyle birlikte, eş dost yakınlarıyla birlikte ele alınarak yapılacak bir şey. Çevre düzenlemesi, çevrenin de düzenlenmesi gerekiyor. Özel zevkler, hobiler geliştirilmesi gerekiyor. Destek grupları geliştirilmesi, destek gruplarıyla birlikte çalışılması gerekiyor. Yalnızlık arttıkça eskiden söz edemediğimiz kadar, düşünemediğimiz kadar, görmediğimiz kadar bu tür rahatsızlıkları görmeye başladık artık. Eskiden hiç görmediğimiz şiddette ve sayıda bu tür vakaları görüyoruz.
Evet.
İnsanın yalnızlığı arttıkça, aile çekirdek aileye döndükçe, sanayi toplumunun toplumda hani kentleşme arttıkça, kentte kalma arttıkça, mahalle baskısı tırnak içinde burada olumlu netice verir aslında. Mahalle baskısı azaldıkça, insanlar evlerde sanal dünyalara kapandıkça, gerçek sanal dünyayı gerçek dünya zannettikçe, oradaki herkesin Instagram'daki bol bol alışveriş yaptığı, herkesin şen şakrak olduğu, herkesin mutlu olduğu, kendi ulaşamayacağı şeyleri her gün yaşayan birilerinin olduğunu görmek, kendinin bunu ulaşamayacağını, ne kadar çalışsa çalışsın ulaşamayacağını bilmek bu tür davranışlara yol açıyor. Çözüm tek değil. Mutlaka toplumsal yönü, yöneticiyle ilgilen yönü, aileyi ilgilendiren yönü, bireyi ilgilendiren yönü var. Ne kadar bu parametrelerin hepsini birlikte etkileyebilirsek o kadar hızlı ve başarılı oluruz ve etkili oluruz.
Evet. Teşekkür ediyoruz hocam bilgilendirici yayın için. Yeni yayınlarda görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.